Son yıllarda tüm dünyayı ilgilendiren bir konu iklim değişikliği, çevre katliamları. Bizler gelecek nesillere daha temiz bir çevre, daha temiz bir deniz bırakmakla mükellefiz. Sonuçta bu gördükleriniz denizde kendiliğinden üreyen bir şey değil. İnsan kullanımı sonrasında ortaya çıkmış artıklar. Bizler Ayvalık'ta çevreyle övünüyoruz. Doğal güzellikleriyle, deniziyle, plajlarıyla, zeytiniyle, insanıyla birçok övündüğümüz konumuz var. Bunlardan biri de deniz. Bu denizi biz gelecek nesillere temiz bırakmakla mükellefiz. Umut ederim ki bir nebze de olsa bir farkındalık yaratmışızdır. Teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese sağ olsunlar.